Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Pratik Oyun, Han Kanal, Pamir, Buse Duygu ile beraber Murder Mystery oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi.
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Umarım bu video deli gibi like gelir ve Duygu gibi murder olmam.
<chuckles> Bağlayışa bak.
Bak görürsün bak.
Sametciğim.
Heh.
Bu arada kardeşim bir kimse öldürmesin, ben bir konuşma yapmak istiyorum müsaade edersen
Tabi
A, evet,
abi.
tabi.
evet, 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 evet. Biz de bunu bekliyoruz abi.
Tabi buyurun.
Ben
Kardeşim senin videonda biliyorsun geçen videonda 7K 3K like'ı geçerse 100 Robux hediye edeceğim demiştim en fazla like gelen yoruma.
Evet.
O da Pamir'e gelmiş abi.
Doğru mu lan Pamir? Ben bakmadım.
<chuckles> Abi ben en son baktığımda bendeydi değişik şekilde.
Abi ondan dolayı ben Pamir'e 100 Robux gönderdim.
Aa.
Buradan da haberini verelim. Ama istersen sen bu videoyu bir 5K like'ı geçerse abi bir hediye et istersen.
Aa, tamam o zaman. Kanka
Bence de. Bana bile
Ama Pamir yazmasın bu defa yorum.
Pamir yazma oğlum. Sen niye yazıyorsun? Hakikaten bak. Pamir haksızlık o. Senin yazman haksızlık ha.
Ben abi
Bak bir daha yapma. Beni öldürün.
Ya bana ayrım yapıyor olsam mesela seni niye öldüreyim?
Beni öldür. Beni zaten öldürdün şu anda. Bütün televizyonları öldürdüm. Bırak. <laughs> Bırak ya.
Evet, bütün televizyonların kalbi kırık şu an Duygu abla.
Kırık.
Gittim.
Ha, git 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 oraya git Pamir.
Arkadaşlar.
A, ben geçtim şuradan Duygu abla, karışma bana ya.
Şu Duyguya inat like atın
Ya
Niye
ya.
Duygu abla ama
ya?
Duyguya inat like atın.
bir o kadar ben
Aa.
Vallahi
çok değer veriyorum, seviyorum falan.
Gel buraya.
Abi
Oo, herkesi götürdü.
bak sana diyorum ki Pamir, değer verdiklerinden işte bak tekrar bir ölçüp biç.
Allah'ım yarabbim.
Bak.
<chuckles>
Evet.
<chuckles>
Ay be. Görüşürüz.
Sametciğim sana çok değer veriyorum gerçekten. Seviyorum seni yani. O yüzden seninle uğraşmak hoşuma gidiyor.
Cilala parla.
<chuckles>
Cilala parla. <laughs> Bak şimdi pratik.
Abi tabii ki şaka yapıyoruz.
Efendim.
Bunları da söyleyelim de ciddiye
Yani.
Ya
algılamasın arkadaşlar.
Aynen yani
tabii yani.
Çünkü çok hassas olan arkadaşlar var yorumlarda.
sana
Sonra Samet abiyle Buse abla kavga mı etti diye yorum geliyor.
O yok.
Sonra diyorsunuz ki Gitarist TV niye videoda yok?
Ya
Sonra ekip dağıldı mı?
Çünkü Gitarist TV şu an uyuyor.
Pratikle gitarist aynı kişi diyorlar.
<laughs> Gratis.
Gratis.
<laughs>
Gratis aynı kişi mi? <chuckles>
Evet arkadaşlar, öyle diyorlar.
Gratis'le değil mi?
Garip garip yorumlar alıyorum ben de.
Gratis de iyi o zaman zengin.
Samet. Kanka oyunu oynayacağız mı?
Kanka oyunu oynayalım artık. Döküldüyse rahatladınız mı?
Yani ben bu videoya like gelsin diye bir espri yaptım. Herkesin konuşası varmış.
<laughs> Hakikaten ha.
Demek ki bayağı dertliyim. Ne yaptın böyle?
Yapma Oğuz, bana yapma. Ben sana güveniyorum. Murder olmadığına.
Yok kardeşim gel şöyle bir muhabbet ya.
Gel otur.
Şöyle bir ayranın var mı Samet ya?
Kanka sana
A, bak bak bak, a, bak bak.
Ayranı yok içmeye.
kola vereyim. <laughs> Kola vereyim sana.
<laughs> Kolası yok içmeye. Her şey öyle bir.
Pamir iyi sallanıyorsun.
Bu ne yapıyor lan?
Pamir hadi sirktesin sen.
Oğuz şunu öldür ya.
Ne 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 ne.
Bak bak.
Ama atlamayacaksın oradan
A, a, a,
Ama
kardeşim, tekrar çık.
düştüm düştüm.
Ne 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 ne.
Ne? <laughs>
Evet, var.
Öldü kanka, dayanmadı.
Kanka gel, Duygu nerede ya? Gel ondan da intikam alalım. Nerede lan Duygu?
Kanka
Duygu gel buraya.
Duygu abla size bir nefes kadar yakın aslında.
Görürsün.
Samet, seni öldüreyim, Duygu'nun nerede olduğunu söyle.
Heh. Hayır.
<chuckles>
Hayır olmaz.
Hayır, hayır, olmaz.
Ama çok akıllıcaydı taktik.
Hayır olmaz öyle şey. Bu Duygu mu lan? Yok bu Duygu değil ya. Ben de şişko görünce bir anda.
O!
Bak.
Oo.
<laughs> Duygu'nun böyle şey yok mu? O Duygu hemen çirkefleşmiyor mu? <laughs> Ah, Oğuz.
Heh.
Yok mu burada bir esprimiz?
Var kardeşim.
Vazgeçilmezi ya.
Hadi vazgeçilmez. Başla.
Evet arkadaşlar, şu anda muhteşem bir oyun oynuyorum arkadaşlar.
3 o.
Arkadaşlar. Bir tane YouTuber yaptım, yorumlara yazın.
<laughs> Ya bu video var ya, bu video.
Kim acaba? Bu video yüklenmez internete.
<laughs> Vallahi hani siz böyle şey yapıyorsunuz.
Ben bir Duygu'ya uğrayayım da geleyim.
Tamam hadi. Bir selam söyle ha.
Duygu, Duygu.
Tak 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 tak.
Bak
Nerede lan burada?
Bakın diyorum size diyorum, Duygu abla size bir nefes kadar yakın.
orada değil. Ya bu
Hazırım diyorum dünden.
Duygu neredesin?
<chuckles> Siz o kadar laf
Yoğum.
Pamir sıcak soğuk de lan. Ha.
Soğuk, sıcak.
Bak. Geldi öldürdü pis katil.
Sıcak abi.
Helal olsun be.
Samet.
Gel kardeşim.
Kardeşim.
Gel şöyle meydana gel. Heh. Lan nerede? Ha, şöyle yukarı çıkalım. Gördünüz mü be? Helal olsun. İşte anam.
Ya bu nasıl oyun oynamak ya? Şerif nerede?
Burada.
Bu kasabada şerif yokmuş.
Neyse beni çok şerif dedirttirmeyin <chuckles> biliyorsunuz diyemiyorum.
<laughs> Sonra karıştırıyorsun sen.
Ufak bir ufak bir.
Sen namusumuzu kirlettin.
Kardeşim Samet'in bir yok mu oturmamız ya?
Heh.
Kanka öldürsen ne olacak lan?
Otur.
Zaten kalmış kısıtlı süre.
Bekleyen var kardeşim, bekleyen, bekleyen. Hadi, hadi.
Yalnız bak şu Teo'yu görüyor musun?
Baksana kardeşim, şu Teo 2'ye keselim de yaz gününde böyle kolamızın içine atalım.
Kanka. <laughs> Kanka yapma yapma. O çok sevimli değil mi?
Bakayım. Lan harbi lan, hep seni takip ediyor.
Sen namusumuzu kirlettin.
<chuckles> Daha yeni baktım başına geldi. <chuckles>
Al sana. La öl. Ne ne ne?
Ulan.
Evet, kardeşlik kazandı.
Aa, savaş bitti.
Savaş bitti arkadaşlar. İnşallah korona da biter de.
Nasıl bitti?
<laughs> Bu şey biter. Dertten kurtuluruz. Aha bak.
Ne yaptınız siz, anlamadım hiçbir şey arkadaşlar.
Innocentler win. Pratik biz böyle arada kendimizi öldürmüyoruz. Hani dostluk kazansın diyoruz.
Hımm. E, biz öldük boşu boşuna.
Bizde öyle şey var.
Bu nasıl dostluk be? Hepimiz ölüyoruz.
Yani
Yani bizi harcadınız.
ben mi harcadım?
Samet abi bak bak.
Pratik ben mi harcadım?
Bak yap bak bak.
Tabii.
Sakin, sakin. Bak.
Bak.
Aa, bak bak ne haritası var Oğuz.
Hayır onu demiyorum. Bak şuna bak. Adına bak.
Ne o? Teocan vay be Pamir be. Helal olsun bak.
Evet.
Duyguya inat yapıyorsun değil mi?
<chuckles>
Aynen.
Helal olsun.
Samet.
Ne o?
Gör.
Bu haritada her şeyi düşündük.
Kediyi gör kedi.
<chuckles>
Dur dur dur.
İnşallah.
Ya yeme yeme ya. Videoda yemek yiyor.
Ben yemiyorum.
Ne yiyorsun?
Ağzımdan öyle sesler yapabiliyorum istersen.
Bilmiyorum ne diyor.
Aha.
Vay be.
Çık. Televizyonu bıraktınız dışarıda.
Yo, içeride o.
İçeride mi? Hayır lan dışarıda.
Bakayım kardan adamıyla mı şey olacak?
Vurursanız var ya vururum ha.
Oho! Lan Bruce Willis!
Bakayım lan elime kılıç alınca ya onda da almıyor ya. O da kılıç alsa.
Abi biri Samet'i vursun, katilmiş.
İkizim yeter artık, bu olamaz.
Oh!
<laughs> İkizimi gördün mü, yok ettim. İkizimi yok edebiliyorum Pamir. Öyle bir özelliğim var.
Vay be abi.
Gel bir de Murder'a gidelim ya. Gel gel gel. Gel.
Gel abi hoş geldin. Hatırlıyor musun geçen ne olduğunu?
Gel. Aynen aynen.
Oyundaki herkesi okutuyoruz ama.
Lan buradan mıydı Oğuz? Bir aşağı.
Yürü.
Oğuz. Ha, ulan yolu uzattı Oğuz. Neyse. Oğuz gir
Yürü.
Bir dakika.
bakayım, murder mısın?
Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Ya bir dakika dursanız Allah Allah.
Efendim abi.
Bir dakika diyorum. Çık şuradan.
Bir dakika diyorsun sadece. Ne yapmamızı istediğini söylemiyorsun ki.
Ben nerede bir kişi daha vardı burada. Öldü mü lan o?
Bu bir kişi bizi arıyor şu anda.
Yo orada.
Dur abi işaret fişeği atayım şöyle.
Pratik sesimize gel.
Ben Doktor Boss'tan yeni yaptım makinede. Tıkladığım zaman bir çıkar mısın kardeşim? Bir makineyi bir anlatayım ya.
Heh.
Allah Allah.
Abi tamam sakin abi.
Al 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 tarayayım al. Al masum ha. Ha. Ah. Ah.
O abi bir saniye.
Ah.
Bir tekrar
Error verdi. Niye acaba?
<laughs> Bir tekrar mı?
beyefendi, bir tekrar alabilir miyim?
Dur.
Evet. Tamamıyla içine girin. Hareket etmeyin. Evet, evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi.
Evet.
Bana da, bana da.
<laughs>
Kesinlik Oğuzhan Bey, Oğuzhan Bey bir gelir misiniz?
Ben katil gibi hissediyorum.
Oğuzhan Bey yaptığınız makine <laughs> bozuk gibi, gelir misiniz bir?
Evet, biraz sıkıntılı bir makineymiş. Bir ben gireyim.
Bir gir bakayım.
Kapat aç düzelir.
<laughs>
Ya vurayım mı ki ben de? <chuckles>
Bak ben bir daha tekrar bakın.
Tabii.
Bakın tekrar bakın isterseniz. Ben innocent'im ya.
Hayat
Bak masumum ya.
Abi
Bu kadar masum insan <laughs> gördünüz mü siz hiç ömrünüzde? Yok. Gördün mü? Bir cevap ver. İnsan cevap verir. Pratik hoş geldin. Bir
Öldüğüme göre cevap veremiyorum artık.
Birini viteste tutun arkadaşlar.
Pratikçim gel bakayım. Masum musun bakalım.
Abi hain.
Masum muşsun git. <laughs> Masum musun git.
Bak.
Pamir, Oğuzhan nerede?
Şey, kesti bizi.
Abi ben tahminen, takriben ve tatminen şurada olduğunu düşünüyorum.
Bak Pamir benim nerede olduğumu söylesin. Ha söyledi değil mi?
<laughs> Hayır oğlum,
Tamam.
Tahminen.
yaşıyordu ki adam zaten.
Bundan sonra Pamir Han kanalın videolarında yok abi. Öldür beni.
<laughs> Haydi bakayım.
Öldür beni.
Öldür
Pamir sen öldür
Ben öldüm.
öldür öldür.
bari.
Öldür öldür.
Ben öldüm.
Öldür.
Öldüm.
<laughs> Aa, sana taktik yaptım Samet.
Kanka çocuk korkudan beni öldürdü. Çocuk korkudan beni öldürdü.
Uuu.
Bir daha video çıkmayacağım diye. <laughs> Bir daha çocuk gitti.
Lan ne alakası var? Niye öyle bir şey?
Evet. Video
Hayır, helal olsun Pamir. Nasıl tahmin ettin ya?
Hayır.
anlaştığımız Pamir.
Pamir'cim.
Efendim abi?
Valla zordu.
Bu tavşikin hali ne böyle? Hı?
Abi, ne yapayım Duygu?
Bakayım.
Ha, ismini ne yapayım hemen söyle.
Pamir.
Yani bu kadar tatlı bir şey Teocan olabilir mi?
Pamir.
Bunu sen söyler misin?
Bak hala televizyon olabilir mi diyor. Kendi kaşınmıyor mu Oğuz? Oğuz kendi kaşınıyor birazcık da. Ben bir şey demiyorum.
Kanka şimdi ben karışmayayım, daha kötü oluyor.
Kendisi bile petinin ismine. Tabii şuradaki kardan adamın ismine Teocan koymamış, Pamir'e koydurmuş. Bu kadar yani.
Teocan olmuyor,
Böyle
Peki bu nasıl?
olmuyor. Olmuyor.
Bu ekip fazla yürümez arkadaşlar. <laughs>
Duygu abi bu nasıl?
Göremedim.
Aa, ama Duygu abi yalvarıyoruz sana gel diye ya.
Abi gelin de şu toplantıya. Gel pratik zaten murder'sın. Bizi bir kes de rahatlayalım.
Bak bak bak.
Kurban da bizi kesersen.
Böyle güzel mi?
Sabahtan beri beni kesiyorlar zaten.
Ay çok güzel.
Ben de birilerini keseyim diyorum artık.
<chuckles>
Vereyim.
Vay. Çıkar o yiğidim, yiğidim çıkar onu. <laughs> Beni kesmeden çıkar ama.
Arkadaşlar nerede? Gelsin artık masaya.
Gel çağırıyorum hemen. Şşş.
Aa, abi biz konferans.
Ramazan, Hüseyin.
Dediniz ya buraya gelin.
Kanka konferans salonuna
Dikdörtgen masa toplantımız var arkadaşlar.
hayır hayır.
Gelin.
Siz yukarı gelin, konferans salonuna gelin. Hah, gel gel Samet burada.
Tamam.
Gelin abi.
Gel pratik.
Evet arkadaşlar, sevgili saygılı arkadaşlar lütfen oturun.
Ne var acaba?
Duygu Hanım yerinizi alabilir miyim size?
Ama ben şiir
Seni konuşmacı olarak çağıracağım Duygu Hanım lütfen.
Burada burada.
<clears throat>
Bu nasıl o toplantı yeri?
Bir gün <laughs> toplantı yapıyordum.
Evet, bugün yanımızda yer alan çok saygıdeğer arkadaşlarımızla birlikte aynı zamanda çok önemli bir şey anlatacağım gibi diye bakıyoruz zaten. <laughs>
<laughs>
Evet, konuşmayı Güvenlik Bakanımız Pamir Bey'i buraya davet ederek alkışlar içinde buraya davet ederek bekliyorum.
Evet, teşekkür.
Ama Pamir Bey yokmuş.
Evet.
Ha yok muymuş?
Ondan dolayı Pamir Bey'in tavşanı sahneye çıkacak. O da Duygu. Duygu çık sahneye.
<laughs> Hala mikrofon açık kalmış.
Vik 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 vik.
Duygu. Pardon Pamir Bey geldi. Duygu Hanım sizi sahneden bir şey yapalım.
<laughs> Gelen giden herkes alkış.
<laughs> Herkes alkışlıyor. <laughs> Şak şakçı.
Böyle ayarlarla <laughs> Pamir Bey fazla şey yapmayın. Hayvan gibi bağırmayın.
Mikrofon açık. Mikrofon açık unut Pamir. Mikrofon açık.
O abi şu gülünü al şunun ya. Bu ne böyle ya?
<laughs> Ben hala alkışlıyorum.
Pardon. Evet arkadaşlar. Öncelikle size yeni bıçağımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi elektromanyetik bıçak.
Bravo bravo çok.
Test edebilir miyim üstünüzde? Bakın gördüğünüz gibi arkadan.
Tabii şöyle bir takalım bana.
İşte bu.
<laughs> Taktı.
Ülkemizin Güvenlik Bakanı öldüğü için yeniden seçim yapacağız.
<laughs>
<laughs> Hadi gelelim son rounda. Son roundda da bakalım.
Ben konuşmama kararı aldım.
Seni konuşturmama bakanı yapıyoruz.
Ben İletişim Bakanıyım abi.
<laughs>
Konuşmayarak böyle.
Ne? Pamir bir şey mi dedi? Banka. Bank.
Banka soygununa mı gidiyoruz?
Ya yine mi ya?
Hayır. Ya ne para gözsün ya. Duygu burada da mı para gözsün ya? Her şeyde yok video şeyde Robux Mobux. Burada da hep paracı ya. Hep öyle arkadaş, böyle bir şey olamaz ya.
Ne diyor Hancım ya?
Gerçekten.
Ya bırak ya. Banka soygununa mı gidiyoruz diyor.
Boş ver.
Ha gidiyoruz.
Ya sana hiçbir şey söylemiyorum, tamam mı?
Ya bırak bırak, murder sen murder.
Beni Allah'a havale ediyorum.
Sana diyorum ki
Ya bırak bu paraları, bırak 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 hele bırak ha ha.
keşke hep çocuk kalsaydık da en büyük yaramız dizimizdeki yara olsaydı.
Ya ne alakası?
Başka hiçbir şey istemiyorum. <chuckles>
<laughs>
Abi ya.
Ağlayacağım şurada.
<chuckles>
Bana Oğuzhan bozuk burası.
Şuraya banka soyasım geldi şu anda.
Bozuk beyefendi. Bozuk. Siz.
Heh.
Evladım paramı çekemiyorum, yardım et.
Samet Bey böyle beyefendi şununla bir ilgilenir misiniz ya?
Heh.
Ben anlamıyorum.
Tabi tabi. Ablacım, ablacım şifreni söyler misin?
65 yaşına geçmiş. Korona.
5 5 7 5.
Evet. 7 5. Doğum tarihiniz mi?
Tabii evladım.
Ha, tamam abla. Kaç para çıkacak? Emekli maaşın yatmış.
Abla mı?
Abi, ne diyeyim, teyze mi diyeyim?
Abla deme. <chuckles>
Dede de. <chuckles>
Lazım.
Abla deme, lazım olur Samet.
Ya arkadaş bu nedir ya? Bak pratik görüyor musun? Bunlar böyle.
Ben çekerim kendi paramı. <laughs> Sesimi kalınlaştırdım.
Dedeciğim. Dedeye sahip çıkalım. Dedeciğim senin parayı aldı götürdü yarısını. Şu Cebe Efendi yaptı ha.
Hele. Hele burası Trabzon'dur ha. Paramı çekerim. Paramı çekerim.
Beyefendi, beyefendi lütfen, beyefendi, beyefendi lütfen.
Ben değilim. Katil ben değilim.
Sökülün paraları.
Ya gidiyorum ben. Oha.
O
Töküldüm.
Paraları sökülün çabuk.
Tamam.
Dur ulan yerinde.
Oha.
Ulan burası Trabzon'dur. Adalet dağıtırız ha.
Baksana nasıl dağıttı adamı.
Adam <laughs> nasıl öldü pratik ha? Hakikaten.
<chuckles>
Ay iyiydi, çok iyiydi. Hadi gelin videonun sonuna gelelim. Buraya yanıma.
Çok iyiydi abi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.